Kıymetli dostlarım, hepinize selamlar olsun. Hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Yavaş yavaş artık e, karlı kışlı havaları görmeye başlayacağız gibi. Havalar bozuldu. Bundan sonra birazcık da videolara ağırlık vereceğiz. Bol bol video izleyip kendimizi geliştirmeye çalışacağız. Hem e, bir hisse nasıl analiz edilir, hem de e, hisse seçiminde yapılması gereken önemli noktalar e, nereleri ve sistemi kullanırken e, özellikle borsada basit kavram çok önemlidir. Yani çok karmaşık e, grafiklerden, karmaşık formüllerden ve karmaşık algoritmalardan uzak bir şekilde basit bir mantıkta hisse nasıl analiz edilir, piyasalar nasıl analiz edilir, nasıl yorum yapmamız lazım, bunlarla ilgili sizlere bol bol video e, çalışmasında bulunacağım. Umarım faydasını bulursunuz. Şimdi bu hafta yirmi beş Kasım haftalık tarama listesi ve piyasa analizini sizlerle paylaşacağım. Öncelikle endekste haftalık olarak, yani orta uzun vadede takip etmemiz gereken rakamları ve sonrasında günlük olarak e, trade edenler ve haftalık işlem yapanlar için dikkat edilmesi gereken önemli rakamları sizlere aktaracağım. Bunun öncesinde bir hatırlatma yapmak istiyorum. Aralık ayının, ya daha doğrusu iki bin yirmi üç yılının son eğitimini yirmi üç Aralık Cumartesi günü İstanbul'da gerçekleştireceğim. Sınıflar e, maksimum altı kişilik oluyor. Birebir eğitim şeklinde yapıyoruz eğitimi. Eğitimin maksadı strateji oluşturabilmek, hisse seçimini yapabilmek, tarama formülleri, algoritmik trade, bunları nasıl kullanabiliriz ve bunlarla beraber piyasalar hakkında nasıl yorum yapabiliriz? Daha çok kendi stratejim hakkında bir eğitim gerçekleştireceğim. Bu eğitim bittikten sonra da WhatsApp'ta bir eğitim grubum var. Burada ömür boyu sizlere destekte bulunmaya devam ediyorum. Gerek e, trade listelerinde, gerek haftalık tarama listesi ve salı tarama listeleri, e, listelerinde sizlere destekte bulunmaya daimi olarak devam ediyorum. Bu eğitimin amacı öncelikle sizlere bir indikatörü kullanmak, kullanmayı öğretmek değil, öncelikle strateji oluşturabilmektir. Yani borsa bir strateji işidir. Baktığınızda internette herhangi bir indikatörü yazdığınızda açıklamasını zaten okuyabilirsiniz ama borsa bu değildir. Borsa tamamen strateji oluşturabilmek, yani oyun kurabilme işidir. O yüzden burada e, yorum yapabilme kabiliyetlerimizi geliştirmek adına bir eğitim gerçekleştiriyorum.
Katılmak isteyen dostlarım iletişim numarası üzerinden arayarak eğitim için kayıtlarını yaptırabilir. Detaylı bilgiyi iletişim numarasından alabilirler. Sosyal medya hesaplarımda mesaj kutuları çok doldu. Yani bazı mesajlar bir ay sonra düşüyor. O yüzden mesajlara cevap veremiyorum. İletişim numarası üzerinden ararsanız çok mutlu olurum sevgili dostlar. <clears throat> Ve gelelim şimdi öncelikle yirmi beş Kasım haftalık tarama listesi ve piyasa analizine. Bunun öncesinde YouTube kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Şimdi endeksin orta uzun vadede dikkat etmemiz gereken önemli rakamları nereleri ona bakalım. Şimdi orta ve uzun vadede bu grafiği tanıyorsunuz artık, biliyorsunuz yedi bin dokuz yüz elli dokuz direnci bizim aslında buradaki Fibonacci direncimizde. Endeksin bu, bu hafta Cuma günü kapanışı ise yedi bin dokuz yüz elli dokuz nokta doksan beş oldu. Aslında tam direnç noktasında kapattı. Genel olarak baktığımızda birazcık yani bu hafta Merkez Bankası'nın sürpriz faiz artırımı piyasaları biraz etkiledi. Fakat şunu söylemek istiyorum. Artan faizler ne olursa olsun borsanın yerini alamaz. Bunu yıllardır e, tecrübe ederek gördük. Yani borsacıların e, tecrübeleri özellikle e, vadeli mevduat faizlerinin yüksek olduğu dönemlerde borsa hareketlerini hatırlayan kişiler daha iyi bilecektir. Kısa süreli bir e, düşüş ya da geri çekilme ya da yatay trend söz konusu olabilir ama vadeli mevduatların piyasayı bozacağını ben düşünmüyorum. Özellikle de iyi bir borsacının e, ve iyi hisse yakalayan, iyi pozisyon alan birisi için vadeli mevduat borsa için rakip olamaz. Fakat literatürde şöyle bir durum söz konusu. Özellikle ekonomistlerin en çok yorumladığı şeydir. E, faizler borsanın düşmanıdır. Evet, düşmanıdır ama şu anki konjonktürde baktığımızda işte bir yirmi yıl önceki gibi e, gecelik faizlerin yüzde yüz, yüzde iki yüz olduğu dönemler söz konusu değil. Şu an itibariyle politika faizi beş yüz baz puan faiz artırımıyla beraber yüzde kırk oldu. Bankaların da vadeli mevduat oranları şu an kapı açılışları yüzde kırk altı, yüzde kırk yedi bandında. Baktığınızda enflasyonun e, resmi olmayan rakamlarda yüzde yüzün üzerinde olduğunu görüyorsunuz. Yani bugün e, vadeli mevduat ve faiz oranının borsanın rakibi olabilmesi için benim mantığımla eğer ki siz bugün TÜİK verilerine göre enflasyonun yüzde seksen beş alırsanız politika faizinin yüzde seksen beş olduğu noktada Vadeli mevduat borsanın rakibi olabilir. Ama bu şartlarda ben e, açıkça söylemek istiyorum. Vadeli mevduat sadece belli bir süre e, yatırımcının, belli miktarda parası olan yatırımcının kısa süreliğine kar alacağı nokta. Ama kısa bir süre içerisinde endeksin özellikle önümüzdeki yıl sert yükseleceğini hesap edersek buradaki vadeli mevduat kazancı insanları doyurmayacaktır. Endeksteki getirinin daha yüksek olacağını düşünüyorum Türkiye'deki konjonktürden dolayı. Bunu hep beraber göreceğiz. Fakat şu an e, varsayımları bir kenara bıraktığımızda teknik olarak e, bakmamız gerekirse endekste yedi bin dokuz yüz elli dokuz üzerinde artık, yani sekiz bin üç yüz seviyeleri, şu görmüş olduğumuz sekiz bin üç yüz sekiz bin dört yüz üzerinde biz rally adına bir adım atmış oluruz. Fakat şu an itibariyle orta ve uzun vadede baktığımızda rally adına öyle bir sinyal söz konusu değil. sekiz bin on yedi bizim günlükte, birazdan bakacağız ona. Günlükteki önemli bir direnç seviyemizi. Ee, pazartesi günün bu rakamın üzerine atmamıza rağmen üzerinde üç gün kalıcı e, kapanış yapamadık. Bu da endekste güç kaybetmeye neden oldu. Şu an itibariyle endekste orta ve uzun vade baktığımızda geri çekilmelerde, yani yedi bin dokuz yüz elli dokuz üzerine atmadığımız sürece geri çekilmelerde yedi bin yüz kırk üç her zaman bizim hedef rakamımız. Yani burayı görecek demiyorum. Eğer ki e, güç kazanamazsak, hacim oluşturamazsak geleceği rakam burası. E, buranın altına, destek altında bakarız. Yani şu an için e, görebileceğimiz destek noktası yedi bin yüz kırk üç. Orta ve uzun vadeden bahsediyorum. Yukarı yönlü hareketlerde yeni haftada e, yedi bin dokuz yüz elli dokuz üzerinde ise sekiz bin üç yüz sekiz bin dört yüz rakamı artık bizler için hedef direnç rakamı olacaktır. Zaten e, bu rakamın üzerinde artık yavaş yavaş rally adımlarını atacağımızı düşünüyorum. Göstergelere bakacak olursak, yani özellikle orta ve uzun vadede göstergelere bakacak olursak endeks e, belki iki aylık süre zarfından sonra ilk defa bu hafta yüz milyar ve yüz üç milyarlık işlem hacimlerini gördü hafta içerisinde. Bununla beraber ister istemez hacimdeki hacim göstergesi yavaştan artık yukarı doğru atmaya başladı. Yani bu biliyorsunuz benim seçim evresinden bu yana kullanmış olduğum e, orta ve uzun vadeli göstergedir. Bu göstergenin de yani bu hafta para girişiyle beraber artık e, volüm indikatörünü yukarı yönlü e, desteklediğini göstermekte. Yeni haftada biz e, yüz milyar üzerinde işlem hacimlerine devam edersek muazzam bir hafta yaşarız. E, sekiz bin üç yüzü test edebiliriz diye düşünüyorum değerli dostlar. Ama her zaman geri çekilmelerde destek seviyeniz belirli olsun. <clears throat> <clears throat> Şimdi gelelim BIST yüz endeksinde e, orta ve uzun vadeden ziyade günlük ve haftalık bazda hareket edenler adına birazcık endeksi yorumlayalım. Kapanış yedi bin dokuz yüz elli dokuz doksan beş, fena bir kapanış yapmadık. Aslında işte bıçak sırtı bir kapanış yaptığımızı ifade etmek istiyorum. Yukarı yönlü hareketlerde bahsetmiş olduğum sekiz bin on yedi gün içi ve haftalık, yani bu hafta yeni hafta içerisinde takip etmemiz gereken önemli bir direnç noktası. sekiz bin on yedi üzerindeki hareketlerde hem trade için güç kazanırız hem de endeks adına günlük ve haftalık periyotlarda güç kazanacağını düşünüyorum. Yani gün içi ve yeni haftada hareket edecek yatırımcılar adına ve trade edecekler adına sekiz bin on yedi rakamı önemli. Bu rakamın üzerinde kaldığımız süre boyunca hisselerde sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. sekiz bin on yedi altında dikkat etmemiz gereken önemli destek noktası yedi bin sekiz yüz altmış iki ve yedi bin yedi yüz kırk beş pivot desteği olacaktır. Bu desteklerin altında zaten ne trade edin ne de risk alın derim. Çünkü endekste bir destek kırıldığı zaman güç kaybeder, para çıkışları yavaştan başlar. Özellikle yedi bin sekiz yüz altmış iki desteği ve pivot desteği olan yedi bin yedi yüz kırk beş desteği kırılmasıyla beraber yavaştan para çıkışları sektörel bazlı olacaktır. Bu destek rakamlarına dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Tam direnç kırmadan, endeksin döndüğüne emin olmadan blok pozisyonlar açmamanız da sizler adına bence en hayırlısı ve en doğrusu olacaktır sevgili dostlarım. <clears throat> Evet, şimdi gelelim. Endeks analizini yaptık ve haftalık tarama listesine. Haftalık tarama listesinde biliyorsunuz ki e, her hafta sizler için on hisseyi değerlendirip sistemimde güçlü al veren on hisseyi sizler için paylaşıyorum. Yani e, altı yüze yakın hisseden on hisseye düşüyoruz. Bundan sonrası da on hisse içerisinden sizlere düşüyor görev. E, bu on hisse içerisinden en doğru, en makul ve pozisyon açılabilir hisseleri de yeni haftada sizlerin bulmanız gerekiyor. Amacım sizlere eğitim mahiyetinde, öğretebilmek mahiyetinde e, sistemimde çıkan hisseleri paylaşmak oluyor. Şimdi haftalık tarama listesinin ilk hissesi Akenerji, kapanış beş yirmi dört. Hissede pivot desteği beş on sekiz önemli rakam olacaktır. beş on sekiz altında güç kaybeder, para çıkışı söz konusu olur. Buranın altında pozisyonlarınızda inatçı olmamaya çalışın. Yukarı yönlü hareketlerde beş otuz dokuzluk önemli bir direnç söz konusu. Ak Enerji'de beş otuz dokuz üzerindeki hareketler güç kazandırır ve trendi yukarı yönlü tetikler sevgili dostlar. Göstergelere baktığımızda para girişinin e, kısmi artan bir hacimle olduğunu söylemek istiyorum. Fakat yeni haftada para girişinin devam etmesi şart. Göstergelere baktığımızda da göstergeler Ak Enerji adına şu an için olumlu olarak seyir ediyor. Burada yeni haftada para girişiyle beraber göstergeleri ve hissenin trend yönünü takip edebilir, inceleyebilirsiniz sevgili dostlarım. Haftalık tarama listesindeki bir diğer hisse Oyak Çimento. Kapanış yetmiş bir, yukarı yönlü hareketlerde yetmiş iki otuz sekizlik hedef direnç söz konusu. Geri çekilmelerde destek seviyesi altmış dokuz altmış sekiz ve pivot desteği altmış sekiz kırk beş olarak takip edilebilir. Tabana yayılan bir hacim söz konusu ve tabana yayılıp artan hacimle beraber göstergelere baktığımızda göstergelerin de yönü pozitif, trend yönü yukarı yönü desteklediğini söyleyebilirim. Yeni haftada hem göstergelerin yönü hem de para girişinin devam etmesi e, Oyak Çimento'yu yukarı yönlü tetikleyecektir değerli dostlarım. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Kront. Kapanış on sekiz on dokuz, yukarı yönlü hareketlerde bar direnci on dokuz hedef direnç olarak takip edilmeli. Niye? Periyotta en yüksek gördüğü rakam orayı test etmiş ve geri gelmiş. Başarılı olamamış. Bundan sonra on dokuz seviyesinin üzerindeki hareketlerde hisse yukarı yönlü tetiklenmeye devam edecektir. Geri çekilmelerde hissede takip etmemiz gereken rakam on yedi desteği ol-, e, olmalı. on yedi desteğinin altında hissede inatçı olmamak ve pozisyonu kapatmak gerekiyor. Bakın bu çok önemli. Aslında hisselerde pozisyon açtığınız yer ya da aldığınız kar önemli değil. Pozisyon kapattığınız yer çok önemli. Pozisyon kapatmayı öğrenebilirseniz para kazanırsınız sevgili dostlarım. Hacimdeki artış dikkat çekici. Blok hacimlerin göstergeleri de pozitif yönde desteklediğini söylemek istiyorum. Yeni haftada e, para girişinin ve göstergelerin pozitif yöne devam etmesi on dokuz direncini kırmasına neden olacaktır Kront'un değerli dostlar. Ve haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Sanica, kapanış otuz üç altmış iki. Yukarı yönlü hareketlerde otuz dört seksen dörtlük bir hedef direnç söz konusu. Ee, burası önemli. otuz dört seksen dört kırmasıyla beraber daha önce zirve test ettiği nokta kırk yedi doksan iki hedef olacak. Yani otuz dört seksen dört üzerinde hisseyi özellikle yakın takibe almanızda fayda görüyorum. Para girişi tabana yayılan, artan güzel bir hacim söz konusu. Bu hacimle beraber göstergelerin de trendi yukarı yönlü pozitif şekilde desteklediğini söylemek yanlış olmayacaktır Sanica'da.
yirmi beş Kasım haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Ecilç, kapanış elli otuz, bar direnci elli bir kırk hedef direnç olarak takip edilmesi gerekiyor. Geri çekilmelerde özellikle hissede elli otuz desteğinde kapatması e, dikkat edilmesi gereken bir husus. elli otuzun altında kısmi bir güç kaybı olacaktır hissede. Geri çekilmede ikinci destek noktası kırk sekiz seksen beş, özellikle R iki desteği takip edilmesi gerekiyor. Bar direnci elli bir kırkı kırmasıyla beraber teknik olarak daha önceki test etmiş olduğu zirve hedefi altmış hedef direnç olacaktır. Para girişi gayet güzel, tabana yayılarak ve blok artan bir hacim görüyoruz Ecilç'te. Blok artan hacimle beraber göstergelerin de pozitif olması gayet güzel olmuş hissede. Yeni haftada yine <clears throat> aynı şekilde para girişlerini ve gösterge yönlerini takip ederek hisseyi inceleyebilirsiniz sevgili dostlar. <clears throat> yirmi beş Kasım haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Eczacı Yatırım. Günün, daha doğrusu haftanın en yükseğinden kapatmış olması hisse adına gayet güzel. Yükselen bir trend var, güçlü bir trend var. Geri çekilmelerde ilk destek üç yüz yirmi bir yetmiş beş ve ikinci destek ise üç yüz dört elli, yakın destekler takip edilmesi gerekiyor. Hissede daha önce test etmiş olduğu üç yüz dört elli direncini kırmasıyla beraber güç kazandığını görüyoruz. Bu noktada hacimdeki artış hisseyi trend yönünü öyle bir tetiklemiş ki üç yüz dört elli seviyesini burada test etmesiyle beraber hisse tavan kapatmış sevgili dostlarım. Geri çekilmelerde üç yüz dört elli bundan sonra bizler adına hissede takip etmemiz gereken önemli destek rakamı. Para girişi gayet güzel. Para girişle beraber göstergeler de trendi şu an için yukarı yönlü desteklediğini ifade etmek yanlış olmayacaktır. Yeni haftada bahsetmiş olduğum destek seviyesini takip ederek hissedeki e, pozisyonları değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Ve haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Konya. E, hep bedelsiz beklenen e, ve bedelsiz potansiyeli olan bir hisse. Teknik olarak yorumlamamız gerekirse, şimdi hissenin kapattığı nokta sekiz bin iki yüz seviyesi. Pivot desteği sekiz bin yüz altmış iki. sekiz bin yüz altmış iki desteğin altında ise önemli bir destek var. Trend için önemli bir destek. yedi bin sekiz yüz doksan yedi desteği ise hissenin yükselen trendinin desteği olmuş. Yukarı yönlü hareketlerde sekiz bin yedi yüz on beş üzerinde hissede e, trend yönü yukarı yönlü tetiklenir ve güç kazanır. E, buralarda özellikle pivot seviyesinin üzerinde durması şart. E, para girişine bakacak olursak iki hafta öncesinden giren, e, daha doğrusu artan bir hacim söz konusu. Yeni haftada ise stabil tabana yayılan e, aslında Kısmen mal toplanan bir para girişi olan bir hacim var. Bu hacmin yeni haftada artması beklenebilir. Yani özellikle gözlemlememiz gereken nokta para girişinin artması olmalı hissede. E, para girişiyle beraber göstergelere baktığımızda iyi de, e, aynı şekilde para girişine odaklanmış bir gösterge görüyorum. yedi bin sekiz yüz doksan yedi altına inmediği sürece göstergeler de para girişiyle beraber pozitif bölgeye geçecektir ve hisse adına e, pozitif olacaktır sevgili dostlarım. Konya'da da bahsetmiş olduğum destek ve dirençlere göre hisseyi değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. yirmi beş Kasım haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Smart G. Kapanış pivot seviyesinin e, tam başa baş olmuş. Pivot seviyesi altmış beş doksan üç. Hissenin kapattığı nokta altmış beş doksan beş. Buranın üzerinde özellikle altmış yedi yirmi dokuz ilk hedef direnci olacaktır ve hissede orta ve uzun vadede pozisyon taşıyanlar için yetmiş üç on üçlük önemli bir direnci var. Buranın üzerinde özellikle yetmiş üç on üç üzerinde daha önce test etmiş olduğu zirve doksan dokuz yirmi hedef direnç olarak takip edilebilir. Pivot seviyesine dengeli kapatmış bir hisse görüyoruz. Geri çekilmede takip etmemiz gereken destek seviyesi S bir desteği olan altmış iki elli bir desteği önemli olacaktır. altmış iki elli bir desteğinin altında Smart G'de pozisyonu kapatıp hisseyi izlemeye geçmekte fayda görüyorum. Para girişine baktığımızda Cuma günü ortalamanın üzerinde blok giren bir hacim var. Hacimdeki e, giriş net alıcının daha yoğun olduğu bir hacim barı oluşturmuş. Bununla beraber göstergelere baktığımızda göstergelerde trend yönünü ve hacmi destekleyen bir gösterge söz konusu. Pozitif bölgede bir gösterge olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır Smart G'de sevgili dostlarım. yirmi beş Kasım haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi G S D Holding. E, teknik olarak beğendiğim hisselerden bir tanesi. Şimdi temel olarak yorum yapmıyorum hisselerde. Size nacizane tavsiyem temel yorumları bence Twitter'dan değil de aracı kurumların raporlarından takip etmeniz, yani okumayı bilen herkesin anlayabileceğini düşünüyorum. Oradan teknikle beraber temeli eşleştirerek yorum yapabilirsiniz. G S D Holding'de kapanış dört sıfır yedi. Yukarı yönlü hareketlerde yakın direnç dört on iki ve üzerinde dört yirmi yedilik önemli bir direnç söz konusu. dört yirmi yedi üzerinde burada daha önce tes-, e, denemiş olduğu beş sıfır sekizlik, e, zirve hedefi söz konusu. Geri çekilmelerde ise özellikle üç doksan sekizlik ilk destek ve üç doksan birlik önemli ikinci desteği var. Bu seviyenin altında zaten pivot desteğini test eder. üç doksan birin altında hissede pozisyonu kapatıp izleme moduna geçmekte fayda görüyorum. Cuma günkü artan hacme baktığımızda göstergeleri de yukarı yönlü tetiklediğini söyleyebilirim. Artan hacmin devam etmesiyle beraber hisse yeni trende girecektir. Yeni yükseliş trendini destekleyecektir değerli dostlarım. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Cusan, kapanış on dokuz seksen. Yukarı yönlü hareketlerde takip etmemiz gereken ilk rakam yirmi sıfır altı direnci. Bunun üzerinde hissede daha önce görmüş olduğumuz, burada test etmiş olduğu zirve hedefi yirmi beş elli hedef direnç olacaktır. Geri çekilmelerde on dokuz otuz yedilik önemli destek söz konusu. Bu seviyenin altında ise ikinci önemli destek ise on sekiz seksen bir olarak takip edilebilir. Hissedeki para girişine detaylı olarak takasından ve aracı kurum dağılımından baktığımda şunu gördüm. Net alıcılı bir kapanış ve hacim artışı söz konusu olmuş. Bununla beraber de göstergelerin de pozitif yönlü trendi desteklediğini görüyorum. Yapmamız gereken olay pozisyon açmadan önce stop olacağımız seviyeyi tespit etmek olacaktır değerli dostlar. yirmi beş Kasım haftalık tarama listesi ve piyasa analizinde hem endeksi orta, uzun vade ve günlük olarak yorumladım. Hem de sistemimde güçlü al veren hisseleri sizlerle paylaştım. Umarım yeni hafta sizlere bereketli, bol kazançlı olur. Videonun da faydasını görürsünüz diye umut ediyorum. YouTube kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Eğitim için de bahsetmiş olduğum gibi iletişim numarasından arayarak kayıtlarınızı yaptırabilirsiniz. Bir sonraki video salı tarama listesinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.